Kanka, açıklama dediğim orası değil bak. Burası. Bak, videoya giriyorsun. Bir tane videona gir. Bak, sen bir başlık bahsetmeden yazma bak. Şurası. Dur. Kalem ekleyebiliyor muyum? Lan görüntümü açtım. Kanka kalem diyeceğim de yok. Olmaz. Dur. Kanka bir dakika. Kanka dur. Kankam. Da kırmızı yapayım. Kanka şurayı görüyor musun? Şurayı açıklama yazıyor. Tümünün temizi bak kanka. Şurası. Açıklama ekleyin. Kanka şurası bak. Eklediğim yer. Bak. Açıklama ekleyin yazıyor. Burası. Tamam mı? Oraya yazacaksın ki işte sen bak bura. Açıklama ekleyin. Zaten görmüşsündür. Evet bu kanka. Dur. Kanka bu. Tamam mı? Bak nasıl yazacağını da göstereyim. Bak. Kanka buradan yazacaksın işte. Yazacaksın işte aynısını. Ben de seni ekleyeceğim. Bak kanka. Yazdığım yere değil bak şu anda. Dur bak onu da işaretleyeyim. O çok pis kastı lan. Neden? Anlamadım. Siyah yazabiliyor mu lan? Siyah. Heh. Kanka bak. Şuraya değil. Dur lan. Daha belirgin olsun. Heh. Kanka buraya yazmıyorsun.
Buraya yazıyorsun. Tamam mı? Yani bunları boş ver sen bunları. Sen bunları boş ver. Bunlar böyle. Evet kanka. Bu videomu gördüysen bunu yapabilirsin.